Tribeksol nedir?
Ne işe yarar? B vitamini eksikliğinde
De reçete edilir. İçeriğinde B altı, B on iki vitaminleri bulunur.
B bir, Videoya geçmeden önce
Önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çabuk yorulma, B vitamini eksikliği için risk faktörü olanlar, unutkanlık, sinirlilik hali, kuvvetsizlik, titreme, sinir iltihabı, sinir ağrısı, zona, eklem ve eklem çevresi iltihabı, kas ağrısı, siyatik, kramplar gibi durumlarda kullanılır. Doktorunuzun tavsiyesiyle birkaç ay kullanım süresi belirlenebilir.
Uygun
Verilen doz günde bir tablettir.
İlacın hekimin uygun
Görmesi halinde kullanılması uygundur. Bileşimdeki vitaminlerden herhangi birine alerjisi olanlarda kontrendikedir.
B altı
Vitamininin emziren kadınlarda süt salgısını azaltabileceği unutulmamalıdır. Hamilelik durumu varsa, emzirme dönemi ise, on iki yaş altı çocuklarda, karaciğer ya da böbrek yetmezliğinde, ilacın kullanımı önerilmez. Kızarıklık, döküntü, içi su dolu kabarcıklar, yüzde şişme, hırıltılı nefes alma, nefes almada zorluk, ciltte kabarıklık etkiler görülebilir ve bu belirtiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir.
gibi yan Videoyu
Sonlandırırken kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.